Mum yanar sofrasında, ey canım.
Adım. Çocuklarımızın mutluluğu, gençlerimizin enerjisi, büyüklerimizin huzuru için atıldı. Yunus Emre Mahallesi'nde yükselen Çocuk Gelişim Merkezi.
Tayyip Bey'de bir hareketlenme başladı. Ve bu belediyelerin elini kolunu bağlayalım, hizmet edemez hale getirelim diye her yola başvurdu. Ve bundan sonra da biraz önce Ekrem Başkan'ın da bahsettiği gibi daha da çirkinleşileceğini gösteriyorlar. Diyor ki belediyeleri biraz daha silkeleyin. Silkeleme bizim orada da zeytin ağacında olur. Tayyip Erdoğan'ın bilinçaltı şunu söylüyor. O da bir şeyi görüyor, ben de görüyorum. Belediyelerimizin ilk yedi sekiz aylık performanslarını ölçtürdük. Türkiye çapında Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin memnuniyet oranı yüzde elli sekiz ortalama. Biz görüyoruz bunu, gurur duyuyoruz. Tayyip Bey'in de demek ki vatandaşıma iyi hizmet ediliyor deyip mutlu olması gerekirken ama o hasetlik yapıyor, o kıskançlık yapıyor. O bu başarının bize yeni seçim başarıları, yeni otuz bir Mart'lar ve iktidar getireceğini görüyor. O yüzden de talimatlar yağdırıyor. Geçen hafta yazı yollamıştı. Kreşleri ya gelip siz kapatın ya gelip ben kapatacağım diye. Karşısına hep birlikte gördük, anneler dikildi. Karşısına anneanneler, babaanneler dikildi. Evladımızın kreşine, torunumuzun kreşine dokunmayın dediler. Geri vites yaptı. O gün ben Ankara'da söyledim, Ekrem Başkan İstanbul'da söyledi. O iş o kadar kolay değil dedik. Hodri meydan dedik. Gel bakalım garibanın kreşini kapat da görelim dedik. Bugün de geldik. Üç tane daha temel atıyoruz, temel. yirmi üç bin beş yüz lirayla bir yıl geçim olmaz. Biz otuz bin lira yapılmasını ve Temmuz ayında yeniden enflasyon ayarlanmasını talep ediyoruz. Ve buradan bir kez daha Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na, hükümete ve Tayyip Erdoğan'a sesleniyoruz. Asgari ücret talebimiz otuz, biz bunun altında yokuz.
Çok özel bir duruşumuz var. Bizim duruşumuz israfın önüne geçen, tasarrufu hiçbir zaman masasından ayırmayan ve o tasarruf anlayışıyla beraber hizmet üreten ama hizmeti de vatandaşın ihtiyaçlarına göre düzenleyen bir anlayış. Dolayısıyla tam da bu anlayışla yeni bir yükselişe geçen Sancaktepe'de bunun hızlı adımlarını Alper Yeğin başkanımızla görüyoruz. Alper Yeğin'e, onun çalışma arkadaşlarına, onu destekleyen tüm Sancaktepe halkına başarılar diliyorum, teşekkür ediyorum İstanbul adına. Bizler biliyoruz ki bir partinin ya da bir avuç insanın değil, halkın belediyeleriyiz, halkın yöneticileriyiz. Gücümüzü sadece halktan, elbette ki haktan alırız. İşte iktidarın da tahammül edemediği gerçek budur. Bakın onun için seçimden sonra soruşturmalar, davalar, kayyumlar vesaire vesaire. Kreşi kapatma çabaları, hizmetlerimizi engelleme çabaları. Yok efendim silkeleyin bu belediyeleri. Ya Allah aşkına burası, burası, burası Sayın Genel Başkanım, burası güreş meydanı mı da birbirimizi silkeleyeceğiz? Ya Allah aşkına, Allah akıl versin. Allah akıl versin. Hani bir insan ne der? Ya git belediyelerden şu S G K borcunu tahsil et kardeşim der. Akla bak, silkeleyin belediyeleri. Yani hadi gel de silkele o zaman. Böyle bir şey olur mu? Böyle bir şey olur mu? Demokrasi insanlığın insanca yaşaması için nimettir, nimet. Onun için bu ülkeden Cumhuriyet'in ve demokrasinin bize verdiği o gücü daha da güçlendirerek ayağa kaldırmanın sorumluluğu seksen altı milyon yurttaşımızda.
Sancaktepe Türkiye'de önemli bir değişimin mesajını veren merkezlerden birisi. Değişmez burası, alınmaz burası dediler ve Sancaktepe halkı başardı. Ben de ekip arkadaşlarımla beraber, meclis üyelerimizle, başkan yardımcılarımızla, Sancaktepe Belediyesi'nin her bir çalışanıyla halkımıza gece gündüz hizmet ediyoruz. Öncelikle Temmuz ayında bir temel atma törenimiz oldu. Kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımızın katılımıyla yirmi projenin temelini atmıştık ve çalışmalarımıza hızlı bir şekilde başlamıştık. Bu yirmi projemizin içinde birçok projemizi tamamladık ve hizmete açtık. Şu an devam eden beş kreşimizin inşaatı, kaba inşaatları tamamlanmış durumda. üç ayrı mahallemizde mahalle evleri yapıyoruz. Sağlık Bakanlığımıza devretmek üzere sağlık ocakları yapıyoruz, kütüphaneler yapıyoruz, yeni parklar yapıyoruz ve bunlara yenisini ekliyoruz şimdi. Bugün kıymetli Genel Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımızın katılımıyla yeni on beş projenin temelini atmak için bir aradayız. Bu on beş projenin içinde üç yeni kreşimiz var. Sancaktepe'de yola çıktığımızda her mahallede en az bir kreş yapacağımızı söylemiştik. Şu an sekiz kreşimiz öğrencilerimize hizmet veriyor. sekiz tane kreş inşaatımızın da çalışmaları önümüzdeki eğitim öğretim yılına yetişmiş olacak. Yine mahallelerimizde ihtiyaç olan mahallelerimize göre hem ilçe sağlık ve il sağlık müdürlüğü ile koordinasyonlu bir şekilde yürüttüğümüz süreç sonrasında yeni sağlık ocaklarına ihtiyacımız var. Bir sağlık ocağı temeli atacağız. Yine Atatürk mahallemizde mahalle toplantısında oy birliğiyle karar aldığımız bir spor merkezini Atatürk Mahallesi'ne kazandırıyoruz. Veysel Karani Mahallesi'nde dört bin metrekarelik alanda bir spor parkı yapıyoruz. Eyüp Sultan Mahallemizde on bin metrekarelik alanda Sancaktepe'nin en güzel spor parkını çok yakın zamanda sizlere kazandıracağız. Atatürk Parkımızın içinde hemen birazdan bir sosyal tesisin temelini hep birlikte atacağız. Samandıra Eski Belediyesi'nin olduğu yerde çok güzel bir meydan parkı yapıyoruz. Yine Fatih Mahallemizde bir park projemizin temelini bugün atacağız. Akın, e, Yeni Doğan Mahallesi'nde Akın Caddesi'nde bir park, Hilal Mahallesi'nde bir park projesi, Merve Mahallemizde bir park projesini hayata geçiriyoruz. Paşaköy Mahallemizde yetmiş yedi bin metrekarelik bir alanda Tarım Parkı projesini temellerini atıp çok yakın zamanda inşaat çalışmalarını tamamlayacağız. beş tane kreşimiz var Büyükşehir Belediye'mize ait olan. altı tanesinin de inşaatı tamamlandı. Çok yakın zamanda inşallah açılışı önümüzdeki birkaç ay içinde olacak. Üsküdar Sancaktepe metromuz yapıldı. İkinci etabı olan Sultanbeyli çok yakın zamanda açılacak. Yeni Doğan Kadıköy metrosunda çalışmalar devam ediyor. Bunun dışında Büyükşehir Belediye'mizin çok daha büyük yatırımları var. Sefa Tepesi so- sosyal tesislerini yeniliyoruz. Yeni bir spor merkezini yapıyoruz. Daha fazlasını Büyükşehir Belediye'mizde, Sancaktepe Belediye'mizle birlikte Sancaktepe halkına kazandıracağız. Tekrar kıymetli Genel Başkanımıza ve Büyükşehir Belediye Başkanımıza, komşu ilçelerden gelen belediye başkanlarımıza ve bütün siyasi partilerimizin temsilcilerine ve bütün Sancaktepe halkına teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz, hayırlı olsun.
Alper Başkanım, önümüzde butonlar var.
on beş yeni proje için biz de ekranlardan biraz önce görüyorduk. Sancaktepe'nin dört bir yanında on beş projenin eş zamanlı temelleri atılacak. Biz şimdi hep birlikte sizler adına bu güzel projeleri başlatmak üzere butonlara basıyoruz. Allah hep birlikte kurdelalarını kesmeyi nasip etsin inşallah. Buyurun başkanım. Evet, basıyoruz.
on beş projemiz Sancaktepe'mize, İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olsun.